Courtyard! Arena!
Bunun niye ismini söylemedin lan? Evet, oynayacağım şey damage yani imkansız, nasıl böyle oluyor bilmiyorum. Damage çok düşüyor ama bilmiyorum nasıl böyle oluyor.
Five, four, three, two, one, fight!
Bakalım, göreceğiz. Gel bakalım, deneyeceğim şimdi birinizi. Kanka benimle kapışıyordu ama. Neyse öldürsün şunu da. Allah öldürsün. Git gel. Gel gel, biz seninle kapışacağız gel.
I soiled myself and nobody cares! Thirty seconds!
I could watch you for hours, or however long it takes.
Fifteen seconds! Agatha is victorious!
Kanka görüşürüz. Bu gayet iyiymiş bu arada. Benim bayağı hoşuma gitti.
Three, two, one, fight!
Gel. Bloklamayı unuttum ya. Şey atacak sandım. Düz vuruş atacağını da e, R basınca e, dipçikle vuruyorsunuz ya. Onun gibi animasyon çıkıyor. Dipçikle vuracak sandım.
You still have the chance.
Mason is victorious.
Ben seni yenerim kanka. Sen çok havalandın. Ben seni yenerim.
Three, two, one, fight!
Gel. Gel. Yo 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 bekle.
E bu mu? Aa aa. Orospu çocuğu seni. Seni orospu çocuğu seni. Öyle kanlı bıçaklı durun işte orada. İçine evladı öyle düz vuruş F atmak değil. Gelin lan oğlum gelin, hepinizi yeneceğim. Bak hırs ettim, hepinizi yeneceğim. Gel. Gel.
Indeed. You've outdone yourself. Not that that requires much effort.
Görüşürüz. Da gitti. Gel. Her şeyi böyle açacaksın mısın sen?
Thirty seconds. Fifteen seconds. Three, two, one.
Berabere mi bitti lan?
Hitting me will merely dull your weapon.
You, to me post-haste. Undoubtedly. A fine skirmish. You should be proud.
You still have the chance.
Thirty seconds! Sakes! Mason is victorious.
Göt veren ya. Göt veren dalga geçiyor. Hepsiyle tek başıma kapışıyorum. Şuna bak.
Match point, Mason.
Bizimkinin var ya bir boka yaradığı yok ha. Hepsiyle tek başıma kapışıyorum. Hepsiyle. Gel.
No, no, death is for men of lesser consequence.
Gel gel, ben sana kafayı taktım. Ee? Aa, bak bak bak.
Mason is victorious.
Arkadaşlar bir maç daha. <laughs> Çok iyi ya, gerçekten harika. Garip oynuyor. Şey böyle davrananları hiç sevmiyorum ya. Kendim diyorum ya size arkadaşlar, hani izleyerek oynayın, ezbere oyun oynamayın, ezbere oynarsanız kaybedersiniz. Karşıma böyle salaklar gelince ben kaybediyorum işte. Çünkü o F bug'ına bir kere düşürünce kurtulmak çok zor. Birinci F atıyor, ikinci F atıyor, üçüncü diyorsun düzeleyim. Üçüncüde de aslında blok yapman lazım. Ama o an onun stresiyle düşünemiyorsun onu. Ama bir daha karşıma gelse onun yenme ihtimali yok. Ya bu çarı yakından almayacağım bu çarı. Bu çar her zaman uzaktan olacak. Her zaman mesafeli olacak. Yakına sokmayacaksın adamı.
Courtyard!
Yakına soktuğun an gidiyor yani.
Arena!
Yakına sokmayacağım bu adamı. Bu arada bayağı iyi ya. Bunda eğer ustalaşırsan gerçekten hani tam noktayı buldum arkadaşlar. Devam verdin on saniye. Bu oyun son arkadaşlar. Bu oyundan sonra kaçıyorum. İyi de olsa kötü de olsa kaçıyorum. Ama bir önceki oyundakiler gerçekten hani annesine sövmemek için zor tuttum kendimi.
Two, one.
beş yüz kırk bir. Wow. Gel bakalım. Hadi bakalım bunlar ne yapacak. Oğlan güzel oynuyor ya. Oo, güzel vurdu ama bizimki aldı.
Agatha is victorious.
Görüşürüz kanka.
Two, one, fight!
Birazcık geri kaçalım seninle. Siktir git amına kodumun götüne bak ya. Onu nasıl vuruyorsun taştan? Taş var ya. Abi debom. Oğlum taş var ya, taştan nasıl vuruyorsun? Bu gitti. Hadi onu da al.
Mason is victorious.
Uyuz oldum şuna ya. Ben bunu yenerim bu arada. Yakınıma çok giriyor olan ya.
Two, one.
Dur bakalım gel. Yo yo. Tamam gel. Fark etmez. Hiç fark etmez. Gel. Gel paşam. Yine kapışalım.
Effort is too much for you, I presume.
Mason is victorious.
Bu olan nasıl aldı beni ya? <laughs> Bu olan nasıl aldı beni ya?
Three, two, one.
Garip ya gerçekten, gel. Görüşürüz kanka.
The Order is victorious.
Alırız bunları da. Biraz zorlanıyoruz işte.
Three, two,
Bizim üç yüz altmış bir boka yarasa. Hangisi bilmiyorum da. Bizim üç yüz altmış bir boka yarasa. E ben vurdum, nasıl işlemiyor? E ben vurdum kanka, bunda farklı bir zırh mı var, ne var ya? Güzel. Güzel kılıç ama öldü. Hadi bakalım alabilecek mi bizimki?
the Order is victorious.
Oğlum bu adam nasıl böyle oynuyor lan? Allah Allah. <laughs> Abi bana niye hep böyle şerefsiz köpekler denk geliyor ya?
Match point, Mason.
Gerçekten çok saçma ya. Şu şerefsiz çok güzel oynuyor ya. Buna nasıl yapacağız ki? Dibine girip F F basayım bakalım. Kanka onun kılıcı nasıl daha hızlı gidebiliyor ya? Bir de o adam şey oynuyor bak. Ya şunu oynuyor, onu oynamıyor. O adam var ya şunu oynuyor abi de. Longsword. Bir de Longsword'u deneyelim bakalım.
The Order is victorious.
Kaybettik. Neyse arkadaşlar son oyun dedik. Ben kaydı kapatıp oynayacağım. <laughs> Sinir etti çünkü bunlar beni. Şaka yaptım, kaydı kapatıp oynamayacağım. Bitti. Bu kadar. Daha da gerek yok, bokunu çıkarmayalım. Ben bunu alamıyorum. altı bin free verecekmiş. Bunu free verecekmiş. Başka vereceği free bir şey yok. Bu şeyi açıp biraz oynayalım mı? Ne diyorsunuz? Bence oynayalım hadi. Çok güzel bu karar. Kapatmayalım. Store diyelim. Ee, şunu alalım.
Bunu iki yüz seksene satın alalım, oynayalım baba. Hadi bakalım, aldık. Armor, Customization. Ee, Knight oynayacağız. Helmet, Armor set. Oo bak, güzel güzel şeyler açıldı. Değişik değişik şeyler açılmış la. on iki K ananı avradını. İyiymiş. İyiymiş kanka. Benim aldığım şey neydi merak ediyorum bir saniye. Gladiator. Build item. Gladiator build. Gla- Gladiator'a bakacağız o zaman.
Forward, hop on.
Gladiator nerede? Gladiator garb. Vay, gördün mü bu bak. Öf. Güzel yakıştı. Evet, say, voice nerede?
Let's go, baby.
Crack on.
One tea bag coming up.
Behold my girth!
Keep moving. Time for tea. You like what you see?
Güzel. Bunu da açtık.
Your eyes deceive you not.
Bunda gladyatör var mı?
I am here in the flesh.
Bunda gladyatör yok. Bunda gladyatör yok kanka.
Come with me.
Knight'te var mı? Knight'ta da yok herhalde. Aynen. Şeye bakalım. Bu da yok değil mi?
Keep moving!
Vanguard'da vardır yine kesin. Şimdi bayağı bir şey açılmış ya. Gladyatör sadece şey mi? Mason özel miydi? Sadece Mason'un Vanguard'ına özel ha? Güzel. Tamam. Oynarız. Kılıç kılıç oynarız. Değil yani.
It is I!
Bende olmaması beni üzdü. Neyse, Vanguard oynayalım. Vanguard oynayalım. Ondan sonra gerçekten kapatacağım. elli üç olacağız. Diğer karakterlere customization takabilirim.
It is true. I have come.
Bunun haksız mıyım ya? Boşuna mı konuşuyorum ya? Mason olursak bakalım. The Better Battle Royale mi diyor?
Courtyard! Arena!
Courtyard. The Better Royale. Battle Royale. Herhalde, bilmiyorum, okuyamıyordum mu?
Vanguard'dan kılıcı oynayacağız. Benim.
Five, four, three, two, one, fight!
Ne oynayalım? Vay. Ama ben klası değiştireceğim. Oynayacağım. Neyse ona bakacağız. Gel bakalım seninle bir oynayalım. Dur şunu bir değiştirelim. Ya bunlarla oynarken ne bileyim hiçbir taktik gelmiyor aklıma, anladın mı? Range çok yüksek bak bunun. Bunun da damage'i çok yüksek ama range çok düşük bunda mesela. Ben bir aralar şunu da bayağı oynadım ya. Şunu da oynayalım birazcık, dur bakalım. Deniyoruz arkadaşlar. Vanguard'da ben yine deneme aşamasına geldim. Bunda biraz oynuyorduk ama.
Put the world against me. I'll do it anyway.
Çünkü de güzel oynuyor lan.
The Order is victorious! Three, two, one,
Kılıç oynayacağım ya. Kılıç oynamak istiyorum. Gel kanka.
The Order is victorious!
Hadi siktir git göt.
Three, two, one, fight!
Neyse o kapışsın bakalım, o çok istiyor onu. Yenilecek de çok istiyor onu. Öldün amına koyayım.
Kanka görüşürüz. Senin taktiğini çözdüm ben, sen yenemem beni. Uzakça oynayacağım sana ben.
Match point, Mason. Blood is my fight, and the land is my canvas!
<laughs> Bayağı sinirli bu ya. Bayağı sinirlenmiş ama düz combo yapıyor işte, o kötü bir şey. Öldü amına koyayım. Kanka sen de kötüsün, seni de.
The Order is victorious!
For the order!
Gayet iyi bu arada. Kar gayet iyi arkadaşlar. Yani hoşuma gitti benim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Buraya kadar izleyen varsa, hoşuna giden varsa, abone olursa, videoyu beğenirse çok memnun olurum. Hiçbir şey karşılıksız olmuyor. Biz de en azından e, izlenme veya beğeni olarak karşılık almak bizi mutlu ediyor. İnsan istiyor yani. Destek olabilirsiniz isterseniz, hoşunuza gidiyorsa. Hiçbir zaman video başında demem, her zaman video sonunda derim. Çünkü ben size malzemeyi sunarım, beğenirseniz karşılığını verirsiniz. Beğendiyseniz karşılığını vermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Chivalry Kalp. Bay bay, iyi günler dilerim.